Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine şiş bir batarya videosuyla karşı karşıyayız. Şu anda elimde Xiaomi Redmi dokuz A bataryası şişmiş. Batarya şiştiği için ekranı kırmış. Arka kapak plastik olmamış olsaydı onu da kırardı. Fakat arka kapağı plastik olduğu için esnetilmiş. Gördüğünüz gibi çok fazla şişmiş. Altta cıvata yok. Cıvata olmuş olsaydı biraz daha zarar verirdi. Ekranı şu anda kırmış ama daha da patlatabilirdi. Peki bataryanın neden şişiyor? Şişmenin sebepleri nelerdir? Onu sizlere anlatacağım. Bataryanın şişmenin sebepleri: yan sanayi şarj aleti kullanmayınız. Bu bir. Sık sık şarja takmayınız. İki. Sıcak ortamlarda telefonunuzu kullanmayınız veya da bekletmeyiniz. Örneğin telefonun arabanın önüne koyduğunuz zaman zaten yaz aylarında sıcak olduğu için bayağı bir zarar veriyor. Bilginiz olsun. Şöyle gördüğünüz gibi batarya bayağı bir şiş. Peki bataryam şiştiği zaman ne olur? Değiştirmesi. Batarya şiştiği zaman gördüğünüz gibi ekrana zarar vermiş. Arka kapak plastik olmamış olsaydı ona da zarar verirdi. Allah korusun, bunları da kenara bırakalım. Sizlere bir zarar verir patladığı zaman ve yanında kim varsa onlara da zarar verir. Ya da telefon gece uyudunuz, yanı başına koydunuz. Allah korusun hem size hem malınıza zarar verir. Peki batarya şiştiği zaman nasıl anlarım? Batarya şiştiği zaman bataryası sık sık şarja takmış olursunuz. Yani diyelim ki şarjı iki günde gitmesi gerekirken iki saatte bitiyor. Evet, bu belirtileri. Siz anlamazsanız bile bu kadar şişmese bir telefoncuya gittiğiniz zaman telefoncu baktığında anlar. Bilginiz olsun. Telefoncu gittiğiniz zaman bu batarya değiştirmesi gerekiyor. Yan sanayisi atıyorum üç yüz lira, orijinali yedi yüz lira. Yan sanayi takmayın. Kesinlikle orijinal tavsiye ediyorum. Bilginiz olsun. Evet, birazdan batarya değiştireceğiz. Değiştirirken kesici delici alet kullanmayınız. Kullandığınız zaman gene patlar ve size zarar verir. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.